Gidelim gel. Gel bakalım. Gel gidelim su iç bari. Gel. Gel bakalım.
Orası olsun.
Bahçeye çıkak. Ha, dur. Dur bakalım, dur bakalım, dur bakalım, dur bakalım, dur bakalım. Dur bakalım, dur bakalım, dur. O hoş. Abi iyi bir İstiklal Marşı'nı dinler. Daha, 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 daha. Daha, daha hele bakın, bakın, bakın. Bakın tepelerim, bakın tepelerim. Nedir? Maydanoz. Bu da bu. Tamam. Ha. Al. Abi rokadır. Maydanozdur. İyi bir İstiklal Marşı'nı dinliyor. Bundan 4 ay önce Tekyol köyüne gitti. Bu koyunun annesi bunu doğduktan sonra yaşlı bir süt emdiremedi. Emdirmediği için biz aldık, Muş'a getirdik. Ve Muş'ta tam 4 aya yakındır. 4 aya yakındır. Onunla uğraşıyoruz. Benim günde en az 2-3 saatimi onunla gidiyor zamanım. Çıkıyoruz günde bir saat çarşı pazar dolaşıyoruz. Beni bırakmıyor. Kesinlikle bir dakika beni bırakmıyor. Kesinlikle yanımdan ayrılmıyor. Çıkıyoruz günde 1-2 saat dolaşıyoruz. Tekrar eve geliyoruz. Günümüz böyle geçiyor. İnsanlar da çok seviyor. Çarşıya çıktığım zaman insanlar çok büyük bir rağbet görüyor. Sanki hiç koyun görmemişler gibi çok ilgi ve alaka gösteriyorlar. Görenlerin %50-60'ı ya fotoğraf ya video çekmek istiyorlar. Müsaade istiyorlar. Ben de çekin diyorum. Yani başka bir özelliği yoktur. Bütün çarşıyı dolaşıyoruz. Bütün çarşı gidiyoruz. Varlığın oradan başlıyoruz. Ta dört yola kadar bölge var ya, karayollarının oraya kadar devamlı gidip geliyoruz. Ve iyi bir İstiklal Marşı'nı dinliyor. Hiç kıvırdamadan İstiklal Marşı başladıktan bitene kadar bunu dinliyor. Benim 20 yaşında bir kızım var. İlayda isminde. Hayır dedi, illahi dedi bunu Fulya ismi bırakalım. İsmi çok güzel. Kendisi de sizi devamlı seyrettiğimiz için özür dileriz senden ama Fulya diye senin ismini bırakmak zorunda kaldık. Kusura bakmayın.
Ya ne demek ya, ne kusuru olacak ya. Çok memnun Oldum ben. Yani evladını da görmek isterim. Kızın oralarda mı? Nerede?
Vallahi kız evdedir. Biz şu anda yukarı çarşıya çıkmışız.
Ha, tamam ya. Mutlaka ben numaranı alayım ki kızımızı bir arayayım ben. Bir konuşalım, olur mu abi?
Tamam, ben sizin telefonunuzu arayıp kızımla sizi aratacağım.
Mutlaka. Çok çok isterim abicim benim ya.
Ailece istediğim zaman ismini bırakalım dedik. Benim kızım, dedim kızım buna Aliş, benim bir oğlum var Aliş'ti. Dedim Aliş bırakalım, dedi yok baba. Dedi Savaş muhabiri Fulya Hanım var Sinetürk'te, onun ismini bırakalım ve onun ismini bıraktık. Şu anda onun adaşlığını yapıyor ve Fulya Hanım'ı sevdiğim için ismi de Fulya bıraktık. Ve Fulya Hanım'la görüntülü konuştuk. Kendisi de çok hanımefendi bir bayan. Kendisine çok teşekkür ederim. Minnettarım bizle görüştüğü için. Koş, araba geldi. Koş, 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 araba geldi. Koş. Abi dur, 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 öyle namussuzluk etme. Bak abini verin ona.
Evet, hele. Bak aynen böyle. Yusuf. Yusuf bak. Rr, rr.
Evet, yok, dur.
Gelsene.
Aa, Allah çok güzel. Gel. Dur.
Koş Fulya, koş, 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 koş. Koş, araba geldi. Koş, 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 araba geldi.
Hoş geldiniz.
Koş, araba geldi, koş. Bir tane cevizlerini alıp gel. Sana krem yapalım. Gel. Koş, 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 araba geldi, koş. Yok, gel seni sever. Öpem seni bir öpem, öpem, gel.
Bana ver.
Savaş abi benim burada var ya.
Ben de seni çekeyim kanka.
Ben diyorum abi diye başlasam ya.
Ya çıkış var he. Hadi bir. Selamünaleyküm. Hayırlı işler. Alıştırak belki gelir.
Ne bir mağaza tamacı.
En başta git bak kapıda var. Fulya bak kapıda yem var. Fulya bak burada yem var. Git gel, daha ben sana karışmam. Sıcak sıcak.